Hava soğuk, yağışlı. Buz gibi oldu. Köşkteki 7 tane yavrumuz. Diğer gelen canlar. Hani bebekler büyük büyük. Aman de aman bak burada kardeşler. Bebişlerim, şaşı kızım. Annem şaşı kardeşlerini. Ya kurban olurum onun şaşı suratına. Şşt. Oh kafayı gömdü kardeşi. Tüylü bamyalar. Heh, şurada şey öfkeli. Öfkeli. <laughs> O, bak bu da şaşı. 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 Bu da ponçik. Ponçiği de sevin ablası. Ponçiği de sevin. He, bu da şaşı kız. Şaşı kız. O bana hasta. Çok seviyor beni. Ay durun. Heh. Şimdi ileriye gideceğiz. Oradakilere gideceğiz. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Minnoşlar minnoşlar. Anneler de aşağı restoranın oradaydı Buhara'nın. Orada tavuk şiş yiyordu. Size kalmamış, başkalarına vermişler. Sordum ama tavuk şiş. Bugün tavuk şiş yok. Ezme sardalya ton balığı kattım. Kaşık kaşık verdim. Hepsini yedi. Öfkeli. Aman da öfkeli. Öfkeli. Sen de seni öfkeli. Ha, ha. Köşkün hani. Turistler de bakıyor, çok ilgilerini çekti. <laughs> Turist ablaları ponçiği de sevdi değil mi kızım? Dur dur dur, gelme gelme. Gelme. Heh. Hadi bakalım. Aman anneleri geliyor karşıda. Dikkat et. Dur kızım dur. Mama. He, mama. Baby cat. Heh. Hadi bakalım.